Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bahçeden topladığım domateslerle sizlere kışlık menemen tarifini anlatacağım. Bunun için ilk önce domateslerimizi yıkayalım, soyalım, ardından küp küp ince ince bir şekilde doğrayalım. Yaklaşık 30 kiloya yakın domates doğradım, 3 tencereye paylaştırdım. Bir miktar ince ince acı biber doğradım. Tenceremize aktardım. Bu arada kanalıma ücretsiz abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Domatesle biberlerimizi harmanladıktan sonra içine bir tahta kaşığı tuz ekleyelim. Bir güzel karıştırdıktan sonra altını yakıp kaynamaya bırakabiliriz. 45-50 dakika kadar kaynattım. Siz tam bir saatte kaynatabilirsiniz. Kıvama gelmesi için zaten karıştırdıkça anlayacaksınız. Biraz suyunu çekmesi lazım. Bu arada menemeninizi koymadan kavanoz kapaklarınızı kaynatabilirsiniz. Kavanozlarınızı bir güzelce yıkayın, hazır hale getirin. Gördüğünüz gibi 45 dakikadır kaynayan menemenimiz kıvama geldi. Kaynamakta olan menemenimizi kavanozlarımıza boşaltalım. Tenceremizin altı açık olacak. Kavanozlarımızın kapaklarını sıkıca kapatalım. Kışlık menemenlerimiz hazır hale geldi. Ben toplamda 30 kiloya yakın domates kullanmış oldum. Gördüğünüz gibi şu diğer tencere 5 kiloluk. Bir kere onda pişirdim. İki kere de şu gördüğünüz 8 kiloluk tencerede pişirdim. Bir yandan menemenlerimize bir yer hazırlayalım. Menemenlerimizi bu şekilde uyutuyorum. Örtünün altında bir gece boyunca kalıyor. Bu şekilde toplamda 43 kavanoz oldu. Biz bu şekilde menemenlerimizi uyutuyoruz. Bir gece boyunca örtünün altında bu şekilde kalacak. Ertesi günü sabah üstünü açıp artık serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Bu tariften emin olabilirsiniz. Her sene yaptığım bir tarif. Takıldığınız noktalar varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim.